Merhaba arkadaşlar, yirmi iki Temmuz Cuma günü İngiltere Royal Ascot'ta altılı ganyan ikinci koşuyla saat on altı otuzda başlayacak. Hepinize bol şanslar diliyorum. Altılı ganyan ilk ayağı bin iki yüz metre çim pistte koşulacak. İki yaşlı İngiliz taylarının koşacağı koşu. on bir tay yarışa kayıtlı. Burada üç safkan, e, önereceğim sizlere ki bir numara ile iki numaraya baktığımızda aynı koşuda beraber koştular. iki numara, e, yarım boy önde, ikincilikte kaldı. Ama yarışa baktığımızda iki numaralı, e, safkanın yarışı daha tatminkardı. Önlere gelmekte gecikti, e, trafikten dolayı. E, önü kapalıydı son metrelere kadar. Son metrelerde yaptığı ataklarıyla dediğim gibi birin yaklaşık yarım boy önünde ikincilikte kaldı. Önceliğim iki numara olsa da ilk kez koşacak safkanlardan dokuz numaralı Quantum Light, Raymond idaresinde erken bahislere baktığımızda da düşük bir ganyanı var. dört beş lira civarında. Ee, onu da yazmak lazım. Son olarak da yine bir Kodiak temsilcisi yedi numaralı Kanava. Onu da yazmanızı öneririm. Burada, e, altılı ganyan ilk ayağında iki, dokuz ve yedi diyorum arkadaşlar. Ascot'ta altılı ganyanın ikinci ayağı üç bin iki yüz metre mesafeli bir handikap koşu. beş safkan yarışa kayıtlı. Muhtemelen günün de en büyük favorilerinden biri burada var. beş numaralı Mostly Cloudily son dört yarışını kazandı. Ee, seksen altı handikapa ulaştı ki, e, burada tek üç yaşlı olan safkan. E, diğerlerinin performanslarına baktığımda da, e, pek iyi bir performans göstermiş safkan göremedim ki e, Natali yavruları var iki tane. Çok sevdiğim bir aygır. E, yine de beş numaralı, e, safkan çok formda. E, bu yarışı da kazanmasını bekliyorum. Ben de tek olarak öneriyorum Mostly Cloudy'yi. Üçüncü ayağa geldiğimizde yine uzun mesafeli bir koşu, iki bin dört yüz metre mesafede. Burada da bir önceki koşu gibi beş numaralı, e, The Whip Master, e, yine günün favorilerinden biri. Son dört yarışını kazanmış. E, Ray Moore idaresinde koşuya katılıyor. Ama ben, e, bildiğiniz üzere, e, favorileri pek sevmiyorum ve, e, koşularına baktığımızda genelde klas beş koşular koştu beş numara. E, burası bir klas iki koşu. Sadece son koşusunu klas ikide kazandı. E, ondan dolayı rakiplerine baktığımızda dediğim gibi daha üst klaslarda, daha yüksek ikramiyeli koşularda koşmuş safkanlar ki, e, mesela dört numaraya baktığımızda o da dört kere koştu bu sene. E, bir iki, bir iki yaptı. Dolayısıyla beş numaralı, e, safkanın işinin zor olduğunu düşünüyorum.
E, yanına öncelikle altmış dört buçuk kilo da olsa bir numaralı Candı e, Montembal'ı öneriyorum. Sonra dört numaralı Common Sensational ki o da dediğim gibi dört kere koştu bu sene, iki birincilik, iki ikincilik yaptı ve e, son yarışı altmış dört kiloyla, bir önceki yarışında altmış iki buçuk kiloyla e, koştu. Dolayısıyla e, kiloya alışık bir safkan. Sonra üç numaralı e, Jeremy diyeceğim ki o da yaklaşık üç yüz seksen gün aradan sonra koşu gördü. E, bugün için Tom Marquand'la e, buranın sürprizini yapabilir. Sıralamam beş, bir, dört ve üç olacak üçüncü ayakta. İngiltere Ascot'ta beşinci koşu bin dört yüz metre çim pistte koşulacak ve amatör kadın biniciler at binecek burada. Dolayısıyla oldukça zor bir koşu. üç safkan değerlendirmemi aldım. Öncelikle yedi numaralı Lord P, e, muhtemelen sıkıntılar olan bir safkan. Bu sene e, iki kere koşabildi. Yaklaşık üçer dörder ay aralıklarla ikişer, iki sefer koşabildi. E, bugün için benim önceliğim olacak ki binicilere baktığımızda da yedi numaranın binicisi e, şu ana kadar otuz dört kez at bindi. yedi birinciliği var. Yaklaşık yüzde yirmi bir e, tekabül ediyor kazanma oranı. Binicisi de iyi bir binici. Kilosu da e, rakiplerine göre avantajlı, altmış üç kilo. Önceliğim yedi numara olacak. Sonra dört numaralı Global Istim ki onun da e, binicisine baktığımızda on bir kez at bindi. üç kere kazandı. O da yüzde yirmi yediye geliyor. Ki son yarışını da e, altmış iki kiloyla katılmıştı. E, sonra son olarak da beş numaralı Karnaval Zan e, diyeceğim. Onun da binicisine baktığımızda çok e, tecrübeli bir binici. Şu ana kadar altı yüz altmış sekiz kez at bindi ki buradaki diğer e, binicilere oranla en fazla at binmiş binici diyelim. E, yetmiş üç kez e, kazandı. yüzde on bir yani kazanma oranı. E, ve son yarışını da aynı bugünkü binicisiyle altmış beş buçuk kilo ile kazanmıştı. Dolayısıyla e, onu da yazmadan olmaz. Buradaki sıralamam yedi, dört ve beş olacak. Altıncı koşu yine uzun mesafeli bir koşu. iki bin dört yüz metre mesafede on bir safkan yarışa kayıtlı. Ee, burası da performanslarına baktığımızda safkanların e, birbirlerine çok yakın e, performanslara sahip. E, hepsinin geliri var açıkçası. Önceliğim beş numaralı mister Big Stuff olacak ki E, son iki yarışında beşincilik ve yedincilik yapsa da e, çok iyi yarışlar, klas iki yarışlardı. E, ve yaklaşık otuz yedi bin poundluk yarışlarda koşup beşincilik ve yedincilik yaptı. Burası bir klas dört koşu. Dolayısıyla beş numaralı mister Big Stuff e, alternatif tekte yazılabilir. E, zor bir yarış. Onun için yanına ben e, rakip olarak e, iyi ki dokuz numaralı Love My Mystery öneriyorum. Ki ilk kez çim pistte koşacak Frankel temsilcisi King Power e, ekürüsünün safkanı, iyi bir ekürü. Sonra altı numaralı Al Ezhar, e, Raymur idaresinde yine önereceğim safkanlardan biri. iki numaralı Farmak, e, sonra on numaralı Tidal Strom ve son olarak da dört numaralı e, True Kuraş. E, benim sizlere önereceğim e, safkanlar olacak ki dört numaraya baktığımızda e, bugünkü binicisiyle e, üç kere kazandı. Zaten üç e, kazandığı yarış var dört numaranın. üçünü de bugünkü binicisiyle kazandı. Dolayısıyla onu da yazmak lazım. Sıralamam beş, dokuz, altı, iki, on ve dört altıncı koşu için arkadaşlar. İngiltere Ascot'ta son koşu saat on dokuz yirmi beşte başlayacak. Ee, bir sprint yarışı bin metre mesafede dişilere ait bir koşu. Burada da dört e, kısrak değerlendirmemi aldım. İlki beş numaralı e, Glamorous Breeze olacak. E, aprantisi iyi idare edebilirse e, son yarışındaki gibi bugün de kazanabilir. Sonra iki numaralı Lucky Evi ki e, çim pistte e, biraz eksik koşsa da ki buradaki yedi ve dokuzunculuğu çim pistte ama daha üst klaslarda koşmuştu. Bugün için e, rakipleri daha uygun. E, muhakkak yazalım derim iki numarayı. Sonra yedi numaralı Ratling ve son olarak da altı numaralı Love Trophy Power benim sizlere önereceğim safkanlar olacak. Sıralamam beş, iki, yedi ve altı. Ascot'ta son ayakta arkadaşlar. Değerlendirmelerim bu şekilde. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.